Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neredeyim? Adana Yüreğir. 19 Mayıs Mahallesi semt pazarını çekeceğim. Lütfen videoya geçmeden önce beğeni atmayı, abone olmayı, kısa da olsa yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Buyurun hep beraber çekelim. Evet, 19 Mayıs Mahallesi. Şöyle. Girek bakalım. İlk defa çekeceğim bu pazarı. 30'lu mu abi 100 TL? Evet, 30'lu 100 TL. Evet, burası 150 TL. Kolay gelsin. Burası 5 TL. Böyle burası 10 TL. Burası da 10 TL. Patlıcan ne kadar?
15.
Burası abla? 20. 20 TL. Ha, sen buraya da mı geliyorsun? Ha, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne kadar diyorsun?
60.
Acur?
60.
60 TL. Annen beni bilir ya. Seni ben ilk defa gördüm ama. Ne kadar lahanalar? Fiyatlar fiyat.
60'a var.
Buyurun, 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 buyurun. Abla buyurun abla.
Evet. Burası 70 TL. Burası 40 TL. Burası 50 TL. 50 TL. Bura? 60 TL. Yeşil fasulye ne kadar abi?
60
60 TL.
100 milyon.
Evet, 100 milyon. En fazla 100 liradır bu.
Evet, biberler şöyle 40 TL.
Biberler acı.
Fenomen olmak için.
YouTube kanalıma atıyorum ben pazar abla.
Ama sen pette pazarına gelmiyor musun?
Hepsine gidiyorum. Ha, alışverişe mi? Aynen.
50 abi 50.
Her yere gidiyorum ya, fark etmiyor. Kafam nereden eserse alıyorum.
TikTokçusun sen.
YouTube. Bura ne kadar? Burası 40 TL. Burası ne kadar abi?
50.
50 TL.
Sen kaç kilosun? 2 kilo abla.
Ne kadar patates? Patates değişmiyor ya, hep aynı. Ne kadar abi bamya?
100 lira.
Burası?
100 lira. Aynı aynı.
Evet, bamya 100 TL. Burası abi? 50 TL. Şöyle biber 50 TL. Kaç lira fiyatlar? Hepsi mi aynı? Tek fiyat.
60, 50, 35.
İyi misiniz?
İyiyiz abla. Çalışıyor biz de.
Kolay gelsin.
Sağ ol abla. Sen hangi şehirden geliyorsun abla?
Buradayım. Ben de burada oturuyorum.
120.
Ne kadar diyorsun abi bamyaya?
100 lira abla. Taze abla, şey topladılar.
Aynen belli ki üstünde. Şöyle 100 TL. Bu pazar ucuz ya. Vallahi ciddiyim ha. Başka pazarda az önce aynısı 150 idi.
Ha, sana bir çekin
YouTube. Aynen. Sarımsak ne kadar?
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin abi.
Hoş geldiniz.
Ne kadar?
Hemen tanıtayım, 150 lira.
150 TL.
Burası Adana, harmanların yeri. Herkesi bekleriz yani Adana'mıza.
İnşallah abi.
Mermiye kafa atıyorlar bak, bu gençler mermiye kafa atıyor. Bu da güneşe kafa atıyorlar.
Neydi abla ismi? Adana Lezzet Durağı YouTube'da.
Tamam ablam benim.
Bursalar ne kadar abi?
Bursa 15 lira abla, Halkımız yesin.
15 TL.
Halkın içinden geldik.
Evet, şöyle.
Var, bak, yerli domateslerimiz de var bak. Yerliyi de çek abla, yerliyi de çek. Memlekette bizden ucuza veren olmaz.
Evet, Bursa 15 TL. Bura abi?
Bu da 20 lira abla.
20 TL.
Bak bu çok güzel teyze, bak teyze, teyze nasıl, memnun musun?
Yerli ne kadar abi?
Teyze memnun musun? Bak her hafta bizden alıyor.
Kaç lira?
Yerli mi? Yerli yarım kilosu 10 lira abla.
Evet, 20 TL.
Evet. Halkın içinden geliyor.
Aa, pırasa. Pırasa ne kadar abi?
30 TL. Ne kadar?
6 tane 100, 7 tane 100.
6 tane şöyle 7 tane 100. Muz ne kadar abi?
60.
60 TL. Bu da?
60 lira mı?
Bu da mı aynı? Evet, üzüm de 60 TL. Şöyle patlıcan 10 TL.
35 lira.
Kaç lira biberlerin abi?
Abi 30 lira.
Tek fiyat.
Tek.
Evet, seç beğen al 30 TL.
1 kilo muz 30 milyon. 1 kilo muz 30 milyon.
Evet, bura 40 TL. Bura 30 TL. Kolay gelsin dayı. Bura kaç diyor?
80. 1 kilo 30.
80 TL.
Ne kadar?
Aa, Bünyamin.
30 lira, 30 lira. Önce tadı.
50 40.
Evet, 50 TL.
1 kilo muz 30.
40 TL.
Önce tadı muz 30 milyon. 1 kilo muz 30 milyon.
Kıl biber ne kadar?
Milyon.
60 TL. Şöyle muz 30 TL.
1 kilo muz 30 lira. 30 milyon, 30 milyon.
Burayı 20 TL muz. Şöyle. Jelibonlar ne kadar?
Jelibon 40, diğeri 60.
Evet, bura 60 TL. Bura 40 TL. Bunlar dayı?
Bunlar 50 var, 30 var.
50 TL, 30 TL. Süslerine ne istiyorsun genç? 60 TL. Bunun adına ne diyorlardı? Evet, burası 60 TL. 60 TL. Nane 50 TL. Şöyle 70 TL. Havuç ne kadar? 20 TL. Marul 50. Aha, limon da burada 50. Lahanaya ne istiyorsun?
10 liraya var, 20'ye var.
Bura 20 TL, bura 10 TL. Yeşillikler 10 TL mi? Evet. Marul, şöyle marul 30 TL. Şöyle kabak var 40 TL. 30 TL, bura 30 TL. Şöyle. Süsper ne kadar?
60 lira.
Kıl biber?
60.
Evet, tek fiyat 60 TL ikisi de.
Ya o elindeki de acıdı. O da acıdı.
Az az acıdı. Ben de yedim ama.
Şimdi öyle olsa kırsam dilime vursam yanmaz.
Buralar 30 TL. Seç beğen al.
Isıracaksın.
Muzun kabuğunu kafama attı.
25.
25 TL yerli. Bursa 15 TL. Evet, şöyle fasulye 100 TL.
Kıskandırıyor musun ben nedir?
Çalı fasulyesi de aynı. 100 TL. Patlıcan 30 TL. Evet, burada yerli 15 TL. Burada aynı 15. Burada aynı 15.
3-5 kasa al döksen.
Evet, muz böyle 50 TL. Şöyle
80 lira. 80 lira abla.
üzümler 80 TL. Burası 80 TL. Şeftali de 80 TL.
Muz 50, muz 50.
Salatalık burada 30 TL. Burası 20 TL. Evet, patates 10 TL. Soğan 10 TL. Kolay gelsin.
Aha.
Evet. YouTube abi, YouTube. Kolay gelsin.
Rahmet tabii. Hani bir ara bana daha dedin, hani yurtu. Niye çıkmadı?
Yok, ben attım, sen seyretmedin.
Ha? Olur mu canım?
At.
Şeyde sepiciga.
He, Sebiz'de attım ben seni.
Ha? Niye mi çıkmadı?
Bilmiyorum, sen seyretmemişsindir dayı, attım ben seni.
Olur mu ya?
Tabii konuşmuştun hatta, hatırlıyorum.
Ha, doğru.
Burana kadar. Gideceğim diyordun sen hani.
Ha?
Gideceğim diyordun.
Nereye gidiyorsun?
Başka ülkeye.
Gittim geldim. Vallahi gittim beğenmedim. İran'a gittim beğenmedim.
Ciddi misin?
Ha vallahi.
Ha, burana kadar.
İran'a gittim, Irak'a gittim, hiçbiri beğenmedi. Tekrar buraya geldim.
Hele gideceğim diyordun çünkü en son benim seni çektiğimde.
Doğru söylüyorum.
Ha, bura?
Patlıcan mı?
He.
Vallahi patlıcan bugünlerde tavan yaptı.
Kaç lira?
Havanın sıcağında Allah'a çok şükür 20'ye, 25'e, 30'a kadar çıkmıştı.
Bura 20 TL, bura 20.
Ha. <laughs> Oraya 20, oraya 15.
Ha, bura 20 TL, bura 15 TL.
Orada 15.
Bak hatırlıyorum seni dayı.
Ha, ben de seni hatırlıyorum.
Tabii, kolay gelsin ha dayım.
Sağ ol, hadi olar olsun.
Eyvallah.
Selam söyle.
Kolay gelsin.
Taban yaptı taban.
Evet, muz 60 TL. Üzüme kaç diyorsun?
70 lira.
Öyle 70 TL. Gel. Şeftali de mi aynı? 70 TL. Limona kaç istiyorsun?
Limon 80.
80 TL. Havuç?
Havuç 30.
30 TL. Turpa?
Tut da aynı 30.
Aynı 30 TL.
30 o da.
Maşallah, tek fiyat mı?
Öyle.
Marul?
Marul 30.
30 TL. Yeşillikler şöyle 10 TL. Ispanak?
Ispanak kilo 50.
Kilo 50 TL.
70.
70 TL. Kıvırcık?
Burada 40 TL.
40 TL. Allah kolaylık versin.
Sağ ol abla.
Seviliyor. Hadi görüşürüz. Ne kadar domates? 15. 15. Salatalık? 40 TL. Şöyle üzüm. Burası 70 TL. Şeftali 80 TL. Aha. Ne kadar patlıcan?
30 abla.
30 TL. Patates ne kadar? 6 TL. Sarımsak? 80 TL. Üzüme ne istiyorsun?
55.
55 TL.
25. 30 25.
Kürtçe mi konuşuyorsunuz? Ha, 30 TL. 30 TL. 15 TL.
Burası?
Evet, buru 15 TL. 7,5 TL. Evet, burası 10 TL. Evet, muz 20 TL burada.
20 lira, 20 lira,
20 TL.
Çekim mi yapıyorsun oğlum?
YouTube.
Bunu çeksene.
Çekerim ya. Ne kadar abi? Kaça veriyorsun? Dondurmayı?
10 lira.
Kilo mu?
Kilo 10 lira.
Her hafta burada mısın?
Buradayım, her hafta buradayım.
İyi, her abimizin şöyle çekeyim. Ringo Usta limonlu kar dondurması yazıyor. Hadi hayırlı işlerin olsun abim.
Bunu da çek. Şu adamı da çek.
Çektim ya dayı.
Bir daha çek, ne olacak?
Muzun 20 TL dedim. Al.
Bu muz 20 liradır bak.
Evet.
Muz 20 liradır. Görüyorsunuz 20 lira. Etkelim de 20 lira.
Hayırlı işler olsun dayım.
Olsun benim dayım benim.
Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun dayı.
Gibi limonata.
Ne kadar elma? 40. Üzüm? 60. Evet, üzüm de 60 TL. Evet, domates 10 TL.
Hadi anam vur yerli muz, anam vur yerli muz.
Ne kadar?
20 lira, 10 lira, 50 lira.
Bura 20 TL. Bura 10 TL. Burası 50 TL. Evet, fiyat şöyle 7,5 TL. Soğan ne kadar abi? Burası 20 TL. Şöyle. Burası 10 TL. Evet, burası 10 TL. Burası 80 TL. Evet. Yeşillikler 10 TL. Tut 20 TL. Kolay gelsin abi. Lahanana ne diyorsun?
20'ye var, 30'a var.
Bura 20 TL. Bura 30 TL.
Arın taze simit geldi.
Havuç 30 TL.
Evet, ayrancı. Arın taze bunlar.
Evet, 30 TL. Pancar 30 TL. Limon kaç lira abi? 50 TL. Vallahi düşmeye durmuş sonunda.
15 lira sordum.
Marul 20 TL. Ne kadar erik?
Erik ablam 50 kağıt.
50 kağıt.
He.
<laughs> Eyvallah. Muz ne kadar?
O da 50 kağıt. Bugün Şeftali 60 lira, hepsi 50.
Hepsi mi 50? He, hepsi 50. Şöyle. Şeftali 60'tı.
Senin günün ha.
Onu da indirmiş. 50 TL.
Hayır, 100 dedik ona. 100 erik ya. Gelin batmanlar. Gelsin.
Bamya ne kadar?
100 lira abla.
Hepsi mi?
Hepsi, tanesi bile 100 lira.
<laughs> Evet, kilosu 15 TL. Şöyle. Burası 100 TL bamya. Vallahi iyi düşmüş.
Reklama gelmiş.
Burası 50 TL. Soğuklu 10 TL. Ne kadar abi? 70 TL. Maşallah. Süper tezgah. Muz ne kadar abi?
Hepsi mi aynı?
Yok abla, oradan itibaren 100 lira.
He. Bu taraf 70 TL şöyle. Bu taraf buradan başlıyor 100 TL. Maşallah. Şöyle göstereyim. Maşallah. Temiz mal var. Evet, burası 60 TL.
Acil 50 abla.
Bura ne kadar abi?
50 milyon 40 milyon.
50 TL. Şöyle 40 TL.
50 45.
Ne istiyorsun?
Şöyle acil 50 TL. Bura 40 TL.
Burası 8 tane 100.
Burası 8 tane 100. Şöyle burası 7 tane 100. Burada güzel ama ha. Evet, patlıcan 10 TL. Burası şöyle 20 TL.
15.
Evet, 15 TL. Evet, şöyle burası 50 TL.
Ablacığım 6 kilo var.
Burası 75 TL. Burası?
Burası 100 lira.
100 TL.
8-9 kilo var içinde.
Bura?
Orası 15 kilo 250 lira annem.
150 TL.
Ama karpuzsa yani.
Kavun ne kadar?
Abla 3 tane 50, 3 tane 100.
3 tane 50, 3 tane 100. Bura abi?
50 lira, 25 lira.
Bura da mı aynı?
Abla bura 50, bura 25.
Bura 50 TL, bura 25 TL. Bu abi insaflıymış.
Oraya 50, 75, 100.
Bura 50 TL. Şöyle burada 50 TL. 75 TL. Burası 100 TL.
Aleykümselam, hoş geldin. Ne yapıyorsun? Sağ olasın.
Kaç lira dayı salatalık? Burası 50 TL. Burası 20 TL. Evet, şöyle domatesler 10 TL. Burası 20 TL. Burada 20 TL. Ne kadar? Üzüm ne kadar?
60 lira oldu.
60 TL olmuş.
Kalite.
Kolay gelsin gençler.
Sağ olasın abla.
Muzlar?
Muzlar da 60 lira. Baklava ye baklava.
Evet, mantar 120 TL. Aa, kivi ilk defa gördüm kaç ay sonra. Kaç lira abi? Kivi 70 TL.
Başka yerde bir şey bulamadım, buraya gel.
Bulamadım vallahi dayı, kivi yok hiçbir yerde. Burada gördüm.
Yok abi yok. 100 lira satıyorduk. Bu burada az kaldı, bunu 70 lira.
60 TL. Oo maşallah, pamuk gibi yumuşacık. 60 TL. 60 TL. 50 TL. Patlıcan ne kadar abi? 40 TL. 30 TL. Evet, 20 TL. 30 TL. Evet, şöyle biber 80 TL. Lahana 50 TL, 70 TL. Burası 80 TL. Acur ne kadar abi?
50 var, 30 var.
50 TL, 30 TL, 50 TL, 50 TL.
Sor eğer lazımsa.
Evet, biberler baştan aşağı 30 TL canlar. Hepsi.
Abla yufka da var, sirke de var. Hadi meyve suları geldi.
Evet, domatesler 20 TL.
Abla domates ucuz.
Abla pazarda tek.
Evet, 20 şöyle yerli 20 TL. Ne kadar? 20 TL. Şöyle. Maşallah. 20 TL. Ne kadar patlıcanın? 10 TL, 25 TL, 20 TL, 30 TL. Acur abi. 50 TL. 50 TL.
Buz gibi su, buz gibi su.
20 TL.
Salatalık ne kadar abi?
50 TL. 50 TL. Şöyle 50 TL. Telefon. Burası şöyle 30 TL. Burada 30 TL. Elma burada 30 TL. Şeftali 40 TL. Erik 50 TL. Ne kadar?
50 50 hadi 50 lira.
Evet. Böyle 50 TL. Tek fiyatı. Görüşürüz abla. Muz da 50 TL.
Evet. Şöyle domates 20 TL.
Şey diyeceğim.
Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.